Efendim Safiye.
Ben de Kayahan'ın sevgilisi olduğuna inanmıyorum. Olduysa bile demek ki kendine uygun görmemiş, Aslı'yı özlemiş, Aslı'yı sevdiğine karar verip buraya gelmiş.
Ama Tuğba da diyor ki sen engel oldun diyor Aslı'ya.
Ama zorla getirmedi ki Aslı onu buraya.
Onu.
Kayahan kendi isteğiyle buraya geldi.
Yani bak bana göre de öyle.
Kimsenin haberi olmadan çıktım geldim.
Yani öyle,
Kayahan kendi söyledi zaten, ben Aslı'ya kaçtım dedi. Evet.
evet.
Hatırlıyor musunuz?
Aile neden engel olamamış peki buna?
Evet.
Kaçmış. Demek ki Aslı'yı seviyor. Onlar ne söyler? Yarın öbür gün de Aslı'ya şey diyecekler işte, para peşinde koşuyorsun, servet peşinde koşuyorsun. Bunun gibi bir sürü şeyler çıkacak ortaya. Aslı kendini değiştirme. Olduğun gibi ol.
Onu da söylediler.
Yani.
Onu da söylediler.
Evet.
Yine Tuğba demişti. Dedi ki Kayahan'ın yani varlığı da maddiyattaki gücü de seni etkiledi. Biz biliyoruz neyin ne olduğunu dediler. Aslı'yı suçladılar. İlk günü unuttunuz.
Evet ama yani beraber paylaşabilir eşiyle. Sevdiği kadına istediğini alabilir, yapabilir. Bu para avcısı demek değil ki. O zaman bütün kadınlar para avcısı olsun.
Onlar
Eşleri onlara hediye aldığında.
hayır, onlar onu iddia etmiyor. Onlar Aslı kafalarındaki gelin profili değil.
Ya zaten
Onun için hedef olarak Aslı'yı seçtiler.
kendisinin de bir geliri var yani, işi gücü var yani.
Onların profilindeki gelin adayını istememiş Kayahan, çıkmış gelmiş.
Tuğba, Kayahan diyor ki, Tuğba duyuyor mu beni? Kayahan diyor ki onun da işi gücü var, o da parasını kazanıyor.
Duyuyorum Seda Hanım.
Neden benim paramda gözü olsun diyor.
Ben parasında gözü var demiyorum. Her gün sosyal medyada farklı farklı şeyler paylaşıyor. Rezil rüsva olduk her tarafa.
O konuda haklısın.
Her yere. Telefonlarımız susmuyor Seda Hanım.
O konuda haklı.
İnanın programdan sonra telefonumuzu kapatmak zorunda kalıyoruz.
Yine mi paylaşım mı var?
Bıktık bu Kaya'nın saçmalıklarından.
Var mı?
Evet.
Ne var? Siz de her gün oturup Aslı'nın sayfasına mı bakıyorsunuz?
Saçma sapan şeyler paylaşıyor.
Aslı fanların olmuştu.
Aslı silse bakmayacaklardı abla.
Diyorum ben size Seda Hanım, ekran görüntüsü atıp böyle gruplarına gönderiyorlar. Orada beni çekiştiriyorlar bütün gün.
Öyle mi?
Sen sildin mi?
Evet öyle biri.
Bakayım göreyim onu.
Silmeyeceğim. Ben silmeyeceğim onları.
O zaman akşama kadar dinlersin bunları.
Evet, Kayahan da bu konuda haklı. Yeni görüntüler bunlar. Göster. Evet.
Bu videoyu senin için çekmiştim ama.
Yani benim için çektin diye onu yayınlamam lazım.
Ama o şarkıda sana gönderme yapmıştım. Bak şimdi yine kıskançlığından buraya göndermiş.
Güzel bir gönderme olmamış bu da.
Senin için çektiyse sana özel gönderseydi. Tüm dünyaya açık olmayacaktı.
Aynen.
Yani sırf kısa giyinmişim diye şimdi yine.
Aynen diyorsun ama konuşmuyorsun orada. Sus pussun. Bizim gibi bize konuştuğun gibi kadına da konuşsana.
Doğru diyor.
Bak tek kelime yok. Şu anda ekranda yayınlanıyor.
Ya ben artık size ne diyeceğimi bilmiyorum ki. Siz benim bütün videolarımı her gün buraya göndereceksiniz herhalde.
Ama sana söyledim sil diye. Niye silmiyorsun ki sen?
Ya silmeyeceğim ben.
Neden konuşturuyorsun ki onları sen ya?
Ben böyle bir kadınım ya. Silmeyeceğim. Ben böyle bir kadınım. Eğlenceli bir tipim. Dans ediyorum. Ya ne olmuş şurada iki tane figür yapmışım.
Hayatım ama silmen lazım, silmen lazım.
Ne ahlaksız neyi var?
Bak ailemin seni kabul etmesi için silmen lazım.
Silmiyorum. Böyle kabul edecekler beni.
Ya nasıl böyle kabul edecekler ya?
Böyle dans videoları da moda oldu. Çekip koyuyorlar. Koyuyorlar. Herkes koyuyor. He? Ne dedin? Ne dedin Şadıman?
Yılan dansı.
Yılan dans.
Diyorum Seda Hanım, danstan dansa fark var. Bu nasıl bir dans?
Bunda kötü mü dedim ben?
Bu da böyle bir dans.
Evet.
Ha, beğenmedim.
Ben şöyle düşünüyorum.
Ha.
Kayahan bu durumu kaldıramaz.
Ha. Kayahan, Şadıman diyor ki danstan dansa fark var.
Evet.
Bunu Kayahan kaldıramaz diyor.
Ya böyle bir dans olamaz ki abla, baksana neler yapıyor ya.
O zaman Kayahan'ın ailesine hak mı veriyorsun?
Ben Kayahan ailesine hak veriyorum. Aslı'ya burada hep söyledik. Aslı'cığım azıcık kendine çeki düzen ver. Bir insan birini sevdiği zaman Seda Hanım bazı şeylere fedakarlık yapması gerekir. Ben yapmam, ben silmem.
Hani her gün burada seni yormak zorunda mı kalacağım ben?
Ne demek bu?
Ne yapacağım ben?
Sen eğer Kayahan'ı istiyorsa bazı şeyleri silmesi gerekir.
Şimdi biraz Kayahan'ın ailesinin ekmeğine Aslı'nın annesi dün bir yağ sürdü. Neydi o? Nuran neydi?
Aslı'dan dik başlı ve yalnız yaşamayı, özgür yaşamayı seçtiği için ayrı düştüğünü söylediler. Ayrıldığını ve karışmadıklarını söyledi.
Hayır. Dedi ki bu dansları, bu görüntüleri ben de tasvip etmiyorum.
Evet,
Biz de tasvip etmiyoruz. O yüzden dedi aramız böyle dedi.
onaylamıyoruz.
Neden yapıyorsun?
Evet.
Kayahan'ın ablası Gamze'ye söyledi.
Evet, aynen.
Ver onu.
Bu kıyafeti tamam giymiş, o yanlış giymesi. Ben de onaylamıyorum. Benim de hoşuma gitmiyor. Biz zaten kızımla bu tarz şeyleri yaptığı için aramızda sürtüşme var. Uzun zamandır konuşmuyoruz, görüşmüyoruz. Ama bu arkasını bıraktığım anlamına gelmez. Sonuçta benim evladım.
Kendi annesi istemiyor. Bizim istememiz çok normal Seda Hanım. Yeter artık ya, yeter. Bu ne rezillik ya?
Siz böyle yaptıkça benim daha çok yapasım geliyor biliyor musunuz?
Doğru söylüyorsun.
Siz benimle inatlaştıkça benim inadımla çekip paylaşasım geliyor.
Sen yapmaya devam et.
Biraz beni böyle kendi halime bıraksanız belki de
Devam
Ya nasıl seni kendi haline
yapmayacağım.
et, devam et.
bırakacak ya? Beni düşünsene ya, biraz beni düşün ya.
Çünkü annesiyle de inatlaşmış ama.
Evet.
Ha.
Yani bunu kabul etmiyor ki. Tuğba.
Biraz beni düşün ya.
Seda Hanım bize uygun değil. Bunu anlatamıyoruz. Kayahan'a anlatamıyoruz. Kayahan. Sen başını önüne eğip dinliyorsun sadece ya, konuşsana.
Neyi konuşayım ki, anlamıyor.
Neyi konuşayım anlamıyor. Anlatacaksın. Anlamıyorsa çık gel dön.
Şimdi bu kadar Aslı'nın üzerine gidilmesi, Aslı'nın bugüne kadar diyalogda olamadığı annesiyle aslında bak güzel bir yere doğru gidiyoruz. Aralarında bir sıcaklık oluşmasına, belki de annesi artık başka pencereden bakmaya başladı Aslı'nın annesi. Şimdi Aslı'yı bu kadar böyle üzerine gidip o yanlış bu yanlış yok işte bir de sosyal medyadan Aslı'ya kilon var bilmem en sinir olduğum şeyler bunlar. Size ne ya? Size ne?
Seda Hanım yani Kayahan'a mesajlar geliyor. Bana kilomla ilgili hakaretler. Onu ne zaman bırakacaksın da memleketine döneceksin? Biz burada seni bekliyoruz. Ben bu mesajları da gördüm.
Kayahan'a mı?
Gördüm daha. Bu sabah da gördüm, dün de gördüm.
İşte biz acıtmayı seviyoruz Aslı'cığım. Çok üzücü. Yani bu konuda sana yerden göğe hak veriyorum. Maalesef böyle acıtmayı seviyoruz ve bundan zevk alıyoruz. Tuğba, söyleyeceğim bir şey var mı? Şu anda sosyal medyada da Aslı'nın üzerine gidiliyormuş. Hatta Kayahan'a bırak ondan ne zaman kurtulacaksın seni bekliyoruz diyenler varmış.
Evet var. Dolu. Ben oraya talip olarak geleceğim diyen var.
Seda Hanım biz onun kilosuna falan hiçbir şeyine bir şey söylemiyoruz. Hakaret de etmiyoruz.
Heh.
Estetikleri her şeyiyle bizim ailemize hiçbir şeyimize uygun değil. Daha da hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bıraksın onu Kayahan.
Ya neye bırakacağım ben ya?
Yani konuşamıyor bile çocuk. Elinde oyuncak etti bunu ya.
Aslı o arada bir şey söyledin üst üste bindi yavrum.
Ben sana talip olarak geleceğim diye mesajlar geliyor Kayahan'a. Burada beni böyle görüyorlar.
Ya bana ne gelsinler, ben onları mı umursayacağım ya?
Burası bir dakika, burası evlilik programı değil.
Evet, evlilik programı değil yani öncelikle.
Önce onun altını çizelim.
Allahu Ekber ya.
Evet.
Buraya Aslı sevdiği adamla arasını düzeltelim diye geldi. Aslı tanınan da bir kişi ayrıca, tanınmayan bir kız da değil. Aslı'yı zaten televizyon seyredenler tanıyorlar, biliyorlar. Kayahan'la böyle bir yola girmiş. Sonra yine aile baskısı, çevre baskısı Kayahan'la ayrılmışlar. 4 ay ayrı kalmışlar. Burada seslendi, Kayahan da dayanamadı. Ailesinin haberi olmadan çocuk kendisi öldü. Kaçtım geldim dedi. Burada her şey ortada. Bakın ne güzel özetledim size. Kaçak köçek bir şey yok yani. Onlar birbirlerini tanımışlar, sevmişler. El ele vermek istiyorlar. Ailelerin gönlünü yapmak istiyorlar. Biz de ne kadar yol alacağız ona bakıyoruz. İnsanların şekilleriyle bilmem nelerle uğraşmayı bırakın be.
Seda Hanım bu mesajları ben artık düşünüyorum. Tuğba Hanım'la Gamze Hanım oradan memleketten birilerini bulup mu yazdırıyor? Bilerek mi yapıyorlar oraya çekmek için diye düşünüyorum.
%100.
Çünkü gerçekten o kadar güzel kadınlar mesaj atıyor ki ben çok şaşırıyorum.
Ne demek, sen de güzelsin ya.
Çok sağ olun, teşekkür ederim ama aklını çelecek upuzun mesajlar. Yani ben gerçekten kale almıyorum. Çünkü benim yanımdaki adamı, benim elimi tutan adamı kimse benim yanımdan alamaz. Bunu artık bir kenara bırakın yani.
Tuğba, böyle bir şey yapıyor olabilir misiniz?
Yapıyor musunuz?
Aslı sizden şüpheleniyor. Diyor ki Kayahan'ın ailesi bu mesajları attırıyor olabilir.
Seda Hanım.
Çünkü profillerine bakıyorum çok güzel kadınlar, kızlar diyor.
Seda Hanım çok komik konuşuyor. Bizim hiç işimiz gücümüz kalmadı. Sosyal medyadan ona mesaj mı yazdıracağız?
Ya işiniz gücünüz kalmadı, benim videolarımı devamlı çekin buraya gönderin.
Senin videoların herkesin önüne düşüyor zaten. Gören atıyor, gören atıyor.
Göster videoyu.
Bizim seni takip etmemize gerek yok ki.
İşte gurur duyun biraz da benimle. O ne güzel, gelin adayımızı herkes tanıyor ama benim kardeşim, benim yeğenimin elini tutuyor diye.
İstemiyoruz, istemiyoruz.
Giyimini değiştirmen lazım.
Birsen Hanım ne oldu? Bağlıyor musunuz?
Değiştirmen lazım giyimini.
Birsen Hanımcığım.
Anne.
Alo.
Merhaba Birsen Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Seda Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Allah iyilik versin. Evladın karşında.
Amin. Evet.
Nasılsın anne?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim anne, yıkılmıyorum onlara karşı dimdik duruyorum senin de söylediğin gibi, merak etme.
Tuğba.
Gurur duyuyorum diyor ya kızıyla.
He.
Bu rezillik ne zaman diyorum, Birsen Hanım'a söylüyorum.
Birsen Hanım zaten...
Çeksin alsın kızını oradan. Madem çok gurur duyuyorsa çeksin alsın kızını.
Tuğba Hanım,
Uzak dursun bizim çocuğumuzdan.
beni kimse çekip alamaz, anlamadığınız konu bu. Ben istemediğim hiçbir şey yapmam, kimse de yaptıramaz. Konu tam olarak bu.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
De.
Dinliyor musun beni?
Evet.
Biz neden buradayız?
Ailenin onayını almak için buradayız.
Aynen. Seda abla ben bir şey diyeceğim.
Evet.
Burada 80 milyonun önünde söz versin bana.
Ne için?
Giyimine dikkat etsin abla ya.
Sosyal giyimiyle değil sadece, sosyal medyasını silecek, hepsini silecek diyor.
Etmiyorum ya.
Yani burada herkesin önünde söz vermen lazım bana.
Eğer seni sevseydi silerdi diyor. Aslı da dedi ki
Vermezsem ne olacak?
Bağırmak istemiyorum bak rica ediyorum.
Bağır, vermezsem ne olacak söyle.
Ya sen nasıl ne olacak ya?
Ne olacak? Söz vermezsem ne yapacaksın? Memleketine geri mi döneceksin? Beni bu olarak kabul ettireceğiz senin ailene. Sen de beni böyle kabul edeceksin. Ben senin için değiş.
Ya ben seni zaten böyle kabul ettim.
Sen beni böyle kabul ettin, böyle giyinme, o videolarını sil demeyeceksin o zaman.
sayfayı sıfırlaman lazım. Çünkü Tuğba diyor ki sayfası dolu öyle, hangi birini silecek diyor.
Dolu, evet.
Yeniden sıfır bir sayfa açabilecek misin?
Seda Hanım, seviyorum ben dikkat çekmeyi.
Sen bunu ailen için yapmamışsın. Sevdiğin
Evet.
O zaman sevdiğin erkek için yapacaksın ya.
erkek için yapar mısın?
Yapmıyorum. Ailem için de yapmıyorum.
Nasıl yapmıyorum ya?
Senin için de yapmıyorum. Silmiyorum. Ben oyum. Ben oyum. Beni o olarak seveceksin. O kadın olarak. Eğer seviyorum diyorsan da ailene bunu kabul ettireceksin. Bu artık sana düşüyor. Çünkü ben buyum. Değiştirmiyorum kendimi.
Ailemin ne kadar inatçı olduğunu biliyorsun değil mi?
Ben de inatçıyım. Ben benimle inatlaşanla sonuna kadar inatlaşırım. Yani benimle inatlaşmanız hiç mantıklı değil.
Ne oldu Birsen Hanım?
Anne. Anne.
Efendim?
Ha, çok şükür sesini duyabildik yani.
Ha.
O kadar engel oluyorlar ki sesin bile kesile kesile geliyor.
Birsen Hanımcığım,
Evet. Buyurun Seda Hanım.
Kayahan'ın kuzeni Tuğba dedi ki seni annen bile bu hareketlerinle kabul etmemiş. Bizden nasıl böyle bir şey bekliyorsun? Bizim ailemize giremezsin dedi.
Evet, haklılar. Bu konuda ben onlara bir şey demiyorum. Hakikaten hoş bir görüntü değil.
Gördün mü?
Sonuçta bir aileler, akrabalar, hepimiz buna müdahale etmeye çalıştık ama Aslı'ya bir şu huyu var. Yapma dediğimiz zaman inadına yapan bir insan. Ama ikna olup yani böyle sevgiyle yaklaşıldığında zaten bunları kendi de yapmayacaktır. O hatalarının farkında, yanlışlarının farkında olabilecek bir kız. Eminim yani onlar sevgiyle, güzellikle yaklaştıklarında Aslı hayatına çeki düzen verecektir, düzelecektir. Ama böyle yapıldığı zaman daha da inatlaşıyor. Yani şu yola giriyor, ben buyum, beni böyle kabul edin diyor. Ama orada Kayahan'ı sevdiği için de hani karşı taraftan da anlayış bekliyor. Ama onlar hala Aslı'yı kötülemek adına böyle her gün bir şeyler sunuyorlar oraya. Hiç hoş değil bunlar. Yani her şeyden önce Aslı'nın bir ailesi var, bir akrabaları var. Yani bunlar hoş görüntüler değil. Öncelikle lütfen o kötü cümle için benden ve kızımdan özür dilemelerini bekliyorum. Sonuçta bunları bütün ailelerimiz, bütün akrabalarımız izliyor ve her gün bize
Tuğba duyuyor mu bunları?
Ya zaten ben ilk başta dedim işte özür dilemeleri gerekiyor.
de olumsuz konuşmalar geliyor. Çok rica ediyorum yani bu görüntüleri verdi diye o ben bile ağzıma almak istemiyorum o cümleyi. Yani bu tarz konuşmaları çok çirkin Seda Hanım, anlatabiliyor muyum? Yani ne olursa olsun bir genç kızı böyle itham etmeleri çok çirkin orada.
Anlıyorum.
Tamam, istemiyor olabilirler, saygı duyuyorum. Fakat her gün böyle Aslı'nın yapmış olduğu yanlışları böyle milyonların önüne sunarak ellerine hiçbir şey geçmeyecektir.
Tuğba duydun mu? Birsen Hanım dedi ki benden ve kızımdan ve bütün ailemden özür dilemeleri gerekir. Çünkü bu kıyafetleri giydi, dans etti diye o yakıştırmayı yapmaları hiç hoş değil dedi.
Hiç kimseden özür dilememe gerek yok. Bu videoları ben kendim çekip de kendim yaymadım. Kendi kızı yayıyor bu videoları. Ben yaymıyorum. Bütün zaten Türkiye görüyor onun videolarını. Ben sanki gizli çekip de size mi gönderdim Seda Hanım? Ben niye özür dileyeyim? İnatla nereye varabilir?
Nerede?
Hayır sen dedin ya, siz dediniz ya, iddia ettiniz.
Evet.
Bu sizin iddianızdı. Pavyonda çalışıyor dediniz ya. O yüzden annesi diyor ki kızımı...
Evet.
Orası sonuna kadar doğru Seda Hanım. Böyle bir şey için asla bir kızı karalamam ben.
Ya neresi doğru ya?
Hala bu şekilde konuşuyorsunuz. Ne kadar çirkin bir cümle ya. Yani sizin de evladınız var, sizin de aileniz var. Yarın öbür gün aynı şeyler size geldiğinde çok merak ediyorum nasıl karşılayacaksınız, kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Sonuçta bu programı bütün anneler, babalar, evlatlar, kızlar dinliyor. Yani burada böyle mesajlar vererek elinize hiçbir şey geçmeyecektir. Yani insanları dış görünüşüyle yargılıyorsunuz, kıyafetiyle yargılayıp o damgayı vuruyorsunuz. Ne kadar çirkin bir görüntü, ne kadar çirkin bir düşünce.
Senin görüntülerin daha çirkin.
Ve hala özür dilemeyeceğim diyorsunuz. Yani bu cümle çok... Yani ben şahsen hakikaten üzgünüm. Yani kızımı böyle gördüğüm için üzgünüm. Tabii ki hoş şeyler değil. O da bu yaptığı yanlışın farkında. Bunu algılamayacak bir insan değil Aslı.
Ne dedin Tuğba?
Ama siz
Değilse Birsen Hanım kızınızı çekin alın oradan. O görüntüleri ben çekip atmıyorum oraya. Siz üslubunuza dikkat edin. Ben neden özür dileyeceğim sizden ya? Ben ne dedim ki özür dileyeceğim?
kızımın orada olması beni mutlu etmiyor.
Doğruları söyleyince özür mü dileniyor?
Evet, bu böyle, bu doğru değil. Bu yanlış bir cümle. Yani bir iftira. Bunu da ispat edeceklerdir zaten size.
İftira atıyorsun.
Siz de aslında gerçek olmadığını çok iyi biliyorsunuz.
Ya benim İstanbul'da çevrem geniş abla.
Yani sadece oğlumuzun orada olmaması için bu iftiraları atıyorsunuz. Bu çok çirkin. Yani onu karalamak yerine tamam çocuğum biz bu kızı istemiyoruz, çık gel diyebilirsiniz. Ne demek ya? Yani Aslı bilmem nerede çalışıyor. Ya bunlar çok iğrenç şeyler. Aslı'yı bırakın, sonuçta Aslı'yı izleyen bir ailesi var ya. Lütfen biraz daha üsluplu konuşun, biraz daha düzgün konuşun.
Biz bunu doğru olduğunu bilmeseydik söylemezdik.
Ya benim İstanbul'da çevrem var abla. Ben her zaman gece alemindeyim ben.
Hı.
Yani öyle bir şey olsa onun kulağına gider Seda.
İşletmeciyim ben. Yeri geliyor sahne alıyorum yani.
Tabii.
Tabii.
Öyle bir şey olsa ben duyarım yani bu. Yani inanmıyorum buna yani.
İlk onun kulağına gider Seda Hanım. Evet, gece hayatında. Ve benden daha aktif olanı benim onu kıskanmam. Belki de benim ailemin onu istememesi gerekirken gece hayatıyla ilgileniyor, seninle ilgilenemez diye.
Ya
Siz bana yapıyorsunuz.
ben zaten istemiyorum yavrum. Ben zaten böyle bir
Bak.
Yani şu pavyon konusunu kapatmanızı istiyorum.
aileyle senin...
Yeter artık.
Evet, Birsen Hanım bir şey söyledi.
Lütfen, evet.
Ben zaten böyle bir aileyle yapamazsın istemiyorum dedi.
Suyunu çıkardılar yani ya.
Evet, bak benim annem de seni istemiyor.
Bak Kayahan seni istemiyorlar. Ne kadar güzel.
Tuğba bayıldı bu işe.